Evet, günaydın arkadaşlar. Kırcaali'deyiz. Bulgaristan'da ilk günümüz. Sabah çıktık. Şöyle bir kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Şöyle çevreyi göstereyim. Burası Kırcaali'nin merkezi. Karşıda belediye binası var. Sanırım kamu kurumları. Parktayız karşısında. Yeşillik her taraf. Çeşmemiz var burada. Evet, parkta bir ayı heykeli.
Olmazsa olmaz.
Burada fotoğraf olmayan tek kız benim diyor hocam.
Evet, pozunuzu verdiniz mi?
Evet. Sonra ben de sizi çekeyim.
Şöyle küçük bir midilli. Arkasında arabası. Büyük ihtimalle bu çocuk falan gezdiriyorlar. Ücreti mukabili. Park yemyeşil. Kırcaali'de pazar yerine geldik arkadaşlar. Şöyle bir pazar yerine girelim. Meyveler, domatesler. Armut 4 leva, 1 leva salatalık, 2,5 leva domatesler. Oldukça büyük bir pazar yeri.
Ben şöyle fiyatların üzerinden geçeyim. Ama şöyle bir yanlışa düşmeyelim arkadaşlar. Bu fiyatları Türk parasına çevirip o pahalıymış gibi bir fikre kapılmayın. Birim para üstünden düşünmek daha mantıklı olur. Yani onlara göre bu domates 2 lira mesela. Çünkü burada leva kazanıp leva harcıyorlar. Kapya biber. Domates genelde 2-2,5 leva. Bamya 10 leva. Salatalıklar böyle file halinde, sanırım 5'er kilo. Veya salçalık domates 1,80. Bu arada bilgi için söylüyorum. Leva 18,54 civarında Türk parası karşısında 18 kat daha değerlenmiş. Ben 90'lı yıllarda bu göçmen vatandaşlarımız ilk geldiklerinde hatırlıyorum. 10 leva 1 liraydı. Türk paramızdaki değer kaybını siz hesaplayın artık. Evet. Kırcaali'de markete geldik. Kaufland. Kaufland Market. İçeri girelim. Buradaki fiyatlara bir bakalım. Karşılaştırma yaparız Türkiye ile. Gelmişken buradaki fiyatları da görmüş oluruz. İçeride görüşmek üzere. Evet, Kaufland'da dondurulmuş deniz ürünlerinin olduğu reyondayım. Şöyle midye 10 leva. Leva 18,60 civarı arkadaşlar. Ama çevirmek tabii her zaman söylüyorum, çevirerek Türk parasının karşılığını bulmak değil. Birim para cinsinden hesaplarsanız, çünkü buradaki insanlar leva kazanıyor. Şöyle karides 10 leva, 10 lira diyeyim. Ahtapot hazır salata şöyle 7 leva. Yuvarlıyorum rakamları. Şöyle iç midye 9 leva.
Dondurulmuş balıklar var burada. Şöyle sanırım mezgit 5 leva. Aa, bizim hamsi de burada. Veya istavrit. 2.59. Şurada gene iç midye var. 8 leva arkadaşlar. Sanırım kalamar mı? İç midyeymiş o da. Kalamar bakıyorum ama göremedim. Şöyle dondurulmuş deniz ürünleri reyonu. Ve şimdi de şarküteri et ürünlerinin olduğu bölümdeyiz arkadaşlar. Burada fümeler var, salam, sosis tabi bunlar. Şunlar büyük ihtimalle domuz. 10 leva. Sosisler aynı şekilde. Şöyle 8.49 olanlar domuz, diğerleri dana. Arabanın anahtarını verebileceğim mi? Antrikotlar. Bunlar da taze sosis. 10 euro. 10 leva pardon. Bunlar domuz arkadaşlar. Şu kısım. 9.49. Bunlar kilogram ücretleri büyük ihtimalle. Evet. Şu kısım dana. Biftek, Irish beef dediği 21 leva. Löpet.
Моля 203 да се яви на касова зона 203 на касова зона.
Evet, bu da
Благодаря.
domuz eti arkadaşlar. 10 leva. Şöyle gördüğünüz bu sırt kısmıymış. Domuz kıyma. Öyle mi? Biralar buraya ait 1.59. Carlsberg indirimdeymiş arkadaşlar. 1.46. Kutusu 1.50. 1.5 leva. 2 ile çarpın. 1.18. 28 lira falan biranın fiyatı. Evet, buraya ait biralar 2 leva.
Arkadaşlar video çekmek yasak dediler. O yüzden ben sadece reyonun önünden geçip fiyatları göstereceğim size.
Dedim ben içi yumuşak görünce dedim bira gibi.
99 sente bira var.
Ha, bu sizin getirdiğiniz ben de ben giderken alalım gene.
Bizim Efes Pilsen burada var arkadaşlar. 2.35. Amstel dörtlü 1.79. 1.59 indirimde kampanya.
Evet.
Burası komple bira arkadaşlar. Boydan boya.
Dün ben şunu almıştım. Yeşil. Onlar
Heineken 1.99, 2 euro. Tuborg 1.98.
Hı, evet.
Şöyle 1,5 litrelik biralar var arkadaşlar. Çeşit çeşit. Mesela 2.15'miş indirimde şu anda. 1,5 litre değil hatta 2 litre. 2 litre arkadaşlar. 2.15. 2 litresi 30 lira. Evet, burada 2 litrelik böyle biralar revaçta. Fiyatlar da görüyorsunuz. Değişik markaların. 9'lu bira var arkadaşlar. Bu reyon olduğu gibi bira reyonu arkadaşlar. Fiyatlara durdurup bakarsınız. Evet, içkilerden devam ediyoruz arkadaşlar. Jägermeister 18 leva. Baileys 36,49. Martini 23, Campari 34, Malibu 27. Bu söylediğim rakamların hepsi leva arkadaşlar.
Viskiler.
41 за вътрешен 50 20. 41 на вътрешен 50 20. Благодаря.
Gibson 16 cin. Leva. Uzolar 20 leva. Smirnoff 17 leva. Litrelik bunlar arkadaşlar. Smirnoff değil, Nemirov'muş. Pardon. Smirnoff burada. 22,49. Bu kısımda şaraplar var arkadaşlar. Beyaz, roze. Bu tarafta kırmızılar, martiniler, şampanyalar ve şaraplar devam ediyor. 10,69. Kırmızı şarap 70'lik. Leva yine söylediğim rakamlar arkadaşlar. Arada belki euro diye karıştırabilirim. Dikkate almayın. Söylediğim tüm rakamlar leva. Bulgaristan levası. Beyaz şaraplar. Şurada meyveli şaraplar var. 9,5 leva. Şöyle kampanyada bir gene küçük şişe 50'lik sanırım. 4,49. Bunlar da uzolar arkadaşlar. Anasonsuzmuş bunlar. Rakı. 17,49. Bakın. Bunlar erik rakıları cinsinde sanırım, öyle o tip şeyler. Renkleri farklı. Rakı yazıyor yalnız üstünde. 31 leva. Böyle büyük boy var. 1,5 litre. 25,30. 18 leva.
Şöyle bir şeyler var. Bunların hepsi rakı arkadaşlar. 15 leva. Evet arkadaşlar, Bulgaristan'da yeni rakı 70'lik 30.39 leva, 570 lira civarına falan geliyor. 70'lik yeni rakı 570 lira.